Bakalım ilk kim gelecek? Haydi bakalım arkadaşlar. Demin bir teknik arıza yaşadık. Sesimiz gitti. Şimdi tekrardan buradayım. Kimler burada? İlk demiş Hatice. Hatice burada. Aziz. Aziz hoş geldin Aziz. İlk gelene şanslı. Ekran bir çift tıklayın Aziz. Aziz burada. Hatice burada. Ekran bir çift tıklayın. Aboneler geldikçe geliyor. Hadi bakalım buraya bir 1000, 106 bin yapalım. Kimler burada? Aziz burada. Ekran bir çift, Hatice burada. Başka kimler burada arkadaşlar? İsimlerinizi yazar mısınız? 3 abone birden geldi. 3 abone daha geldi arkadaşlar. Haydi bakalım. Kim burada? Hatice, Aziz. Bir abone daha geldi. Belinay burada. Belinay da burada arkadaşlar. Bekleniyor demiş. Haydi bakalım. İz bekleniyor. Kimler burada başka? Hadi bakalım. Belinay, Hatice yazdık Hatice'yi. Aziz, Belinay. Kimler var? Kimler burada? Bakalım. Bir abone daha geldi arkadaşlar. Başka kim burada? İsimlerimizi yazıyoruz. Hadi bakalım. Son 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım yazalım. Bir abone daha geldi. İsmim Hatice, Aziz, Belinay. Bir abone daha geldi arkadaşlar. Son 43 abone. Hadi bakalım son 43.
Fehime. Fehime de burada arkadaşlar. İlk abone daha geldi. İlk abone daha geldi. İsimlerinizi yazın. Son 41 abone. Amin demiş. Hadi bakalım. Kimler burada? Kimler burada? Kimler burada arkadaşlar? Şu an sadece abonelerim özel canlı yayın yapıp yazmanızı bekliyorum. Elif burada. Elif burada. Dicle burada. Hatice burada. Adem burada. Bir abone daha geldi. Ali burada. Emir burada. Hadi bakalım arkadaşlar. Kimler burada? İsimlerinizi yazın. Dicle, Elif. <clears throat> Aboneler isminizi yazın. Abone ol, ismini yaz. Hadi bakalım. Abone ol, ismini yaz. Bir abone daha geldi. Hadi bakalım. Kimler burada? Elif. Elif burada. Dicle. Dicle burada. Başka kimler burada? Son 35 abone. Son 34. Hadi arkadaşlar son 34. İsimlerimizi yazalım. Son 33 abone. Kimler burada? Son 32. Hatice de burada. Adem. Son 31. Son 30. Hadi arkadaşlar. Kimler burada? İsimlerimizi yazalım. Ali. Emir. İlayda. Faruk. Faruk da burada. Hadi bakalım. Başka kimler burada? Abone oldu ismi yaz. Son 27 abone. Son 27. Kimler burada? Arslan burada. Ben geldim. Feyza burada. Feyza hoş geldin. Feyza da burada. Feyza hoş geldin. Son 22 abone. Son 22. Son 21. Hadi bakalım, hoş buldum demiş. Son 20. 19. 18.
18. Hadi bakalım abone ol ismini yaz. 17. 17. Kimler burada? Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Kim burada? Kimler burada? Arslan, Feyza. Feyza. Dayın işte Feyza. Feyza da burada. Hadi bakalım ismimiz yazıyor. Son 18. İsmimiz yazalım arkadaşlar. Yeni gelenler son 16. Ayça burada. Ayça da burada. Ayça. Hoş geldin Ayça. Aleykümselam Feyza. Lamiye. Ataberk. Efe demiş Efe. Ataberk. Ataberk. Aleykümselam. Sağ ol abla demiş. Elif, Efe. Abla abone oldum demiş. Aleyna. Aleyna de burada. Aleyna. Hadi bakalım ismi Neşe Yılmaz. Neşe Yılmaz. Şerife demiş. Yavuz. Er. Sabina. Ahmet. Alya Ayşe. Ayaz Arda. Habib. Yavuz. Hüma. Defne. Aleyna. Ahmet. İsimleri yazdıklarım. Ekrana bir çift tıklayın. Ahmet, Elif Zümra. Elif Zümra. Elif Zümra. Belina, Beril burada, Beril. Yaşar.
Ama Betül ve Merve demiş. Betül, Merve, Emir. Emir de burada arkadaşlar. Hadi bakalım. Meryem. Ferit. Beri. Hadi bakalım arkadaşlar. Kimler burada? Kimler buradaysa isimlerini yazsın. Fırat burada. Eylül. Eylül de burada. Mustafa. Fatma Zehra. Fatma Zeynep. Serdar. Seval abla, bugün arkadaşımın doğum gününde ona doğum günü mesajı gönderir misin? Seni çok seviyorum. Arkadaşın ismi ne? Nigar burada. Hasan Ali. Ek. Yavuz. Yavuz da burada arkadaşlar. Hadi bakalım. Kimler burada? Abone ol, isminizi yazın. Abone olup ismi abla seni çok seviyorum. Severek takip ediyorum. İyi ki var. Teşekkür ederim Eylül. Siz de iyi ki varsınız. Ben de sizleri seviyorum. Elif Su. Elif Su. Ayhan da burada. Emir. Rıza. Mine. Murat. Furkan da burada. Mehmet Tuğra. Mehmet Tuğra da burada. Adım Zümra demiş. Hoş geldin Zümra. Ekra bir çift tıkla. Zümra. Zeynep burada. Geldim abla demiş. Hoş geldin Oğuz. Oğuzhan Ayaz da burada. Almiya. Ben Saadet demiş. Ege de burada. Aynur. Fatma. Oğuz da burada. Moderatörümüz Oğuz. Sümeyye.
FB demiş Rabiye. Rabia da burada. Nazlı. Batur. Muhammed Emre. Muhammed Emre. Gülşen. Gülşen de burada. Rafa da burada demiş Rafa. Yusuf. İsime yazdıklarım. Ekran bir çift atsın. Erva Nur. Selam demiş. Yağmur da burada. Zehra. <clears throat> Ege. Ege ve Aleyna. Feyza da burada. Lavin, seni seviyorum. Seni seviyorum. Takip ediyorum. Abla please beni hastanedeyim please. Asya. Asya. Ben de sizleri seviyorum. Asya. Fatma burada. Ayhan. Fatma. Burada. Ayhan da burada. Rabia da burada. Batur. Ayşe. Sara. Esma yazar mısın? Kuzenim ismi Esma da burada. Yusuf. Yusuf Hilal. Hilal da burada arkadaşlar. Sara. Eyüp. Hilal, Zişan. Ali. Yusuf. İdil. Zehra. Batur Alp. Berinay. Ramazan. Şirin de burada arkadaşlar. Hadi bakalım ismimizi yazalım. Abla Hira ve Mira. Hira, Mira da burada. Aydan burada. Aydan. Ada yaz abla demiş. Ada. Delal. Abla bilir. Umut. Ayşenur.
Şemsi. Sara. Şemsi de buradaymış. Sedef demiş. Sedef Asel. Sedef Asel de burada. Defne burada. Ayaz da burada arkadaşlar. Nefise de burada. Nefise de burada. Arkadaşım abla benim arkadaşım var adı Meryem çok istiyormuş seni de takip ediyormuş. Lütfen Meryem ve Eylül kalp yazar mısın? Meryem kalp Eylül. Meryem kalp Eylül. Ben de sizleri seviyorum canlar. Ben de sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Hadi bakalım ama ben kardeşim hastanede Alp Aslan yazarımız geçmiş olsun. Alp Aslan. Lavin de burada. Ama lütfen Zenan. Zenan. Yusuf. Özgür. Arva. Ava. Abla, Kalp. Ahmet Kalp Zeynep. Ahmet Kalp Zeynep. Ne olur Hatice oku. Hatice. Yusuf. Elif. İkra. Elif. Hediye. Sude. Ayşe. Dilara, hoş geldin Dilara. Dilara da burada. Gamze Nur. Rica ederim. Şirin burada. Mihriban. Mihriban da burada. Umut, Kalp, İrem demiş. Umut, Kalp, İrem. Abla Mert yazar mısın? Mert. Abla Ayşen. Yaren. Arzu. Mustafa. Efe. Aylin. Miray ve Sena.
Miray ve Sena da yazdığımıza göre devam ediyoruz. Son 46 abone. Hadi bakalım. Leyla. Nazlı Fatma. Leyla. Abla İsmet. İsmet de burada. Bekir. Bekir isimleri yazdıklarım. Ekrana bir çift tıklasın. Aras. Meryem. Orhan. Ecrin. Şu kalp Ege yazar mısın? Gözünü seviyorum. Bebeğim. Lütfen 2 saat yazıyorum. Seni çok seviyorum. Kendine iyi bak. Ayşe Nur. Ayşe Nur. Kalp. Kalp. Kalp ve Begüm demiş. Begüm. Ayşenur Begüm. Yazdığın için teşekkür ederim. Çok rica ederim. Mahmut da burada. Mahmut. Ben abla ben en başa yazar mısın demiş. Abla seni çok seviyorum. Teşekkür ederim. Yusuf Ayşe. Yusuf Kalp Ayşe de burada.